Evet, şimdi size şöyle bir şey göstereceğim. Steam Deck'in altındaki SSD'yi direkt söktüm. Direkt düz bir işletim sistemi kurdum. NVMe Samsung'un 2248 40 2242 form SSD'sini kurdum. Kasasını açtım. Şimdi sizlerle birlikte kurulumunu yapıp bitireceğiz inşallah. Ben burada tabii görürsem ekranı. Normal bildiğiniz Windows kurarmış gibi kuruyorsunuz cihazı. Şöyle göstereceğim. Normal bilgisayara Windows kuruyormuşsunuz gibi baştan kuruyorsunuz cihazı. Ürün anahtarım yok diyeceksiniz. Atlayacaksınız buraya. Ne kurayım diye abi sana soruyor şurada bakın. Görüyorsunuz. Biz tabi 10 diyeceğiz ve ileri diyeceğiz. Kullanım koşullarını, şartlarını kabul ediyoruz ve ilerle diyoruz. Normal bilgisayarda diske format atar gibi format atıyorsunuz. Biçimlendir diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Sonra buradan direkt yeni demeniz lazım ama yeni demeyecek, ileri. İleri diyeceğim ben direkt. Şuradan bir sil diyeyim. Buradan yeni birim oluşturuyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bunu ilk böyle videosunu çeken kişi benim bu arada. Şöyle tekrardan göstereceğim. Bildiğiniz Steam Deck'in arkasını açtım. Şu backplate'in içindeki SSD'yi söktüm. 2242 SSD'yi söküp direkt içindeki normal düz bildiğiniz SSD'yi, hard disk'e bir işletim sistemi kuruyormuşsunuz gibi kurdum. Burada da cihazımız şu anda falan çalışmıyor. Gördüğünüz gibi dikey çalışıyor ekran. Buradan tamam diyorsunuz. Buradan direkt ileri diyorsunuz. Diyemiyorum çünkü ekran çok küçük kaldığı için. Bir saniye, ben bu videoyu bir durdurayım, geri geleceğim hemen.